Merhaba arkadaşlar, bugün deney yapıyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Baba bugün ne, ne, ne deney yapıyoruz?
Kendi kendine şişen balon yapıyoruz.
Nasıl şişecek kendi kendine?
Yapınca görürsün. Evet, şimdi malzemelere geçelim mi?
Hı hı.
Pet şişe,
Pet şişe.
balon, karbonat ve sirke.
Evet. Evet. Sirke.
Evet, yapalım mı?
Hı hı.
Hadi yapalım. Bir. Bunu buradan buraya takalım.
Anne. Baba, baba kendi kendine nasıl şişecek?
Birazdan görürsün.
Tamam. Nasıl şişecek ama? Ben çok merak ettim. Ben çok heyecanlandım.
Tamam, şimdi taktık.
Böyle mi?
Evet, şimdi böyle tut sen. Şimdi içine karbonat koyalım.
Karkolet mi? Buradan mı?
Evet, sen böyle tut.
Ne yapıyorsun şimdi? Şimdi karbonat koyuyoruz. Neyse koydum.
Bunda az vardı zaten. Onu koyduk. Şimdi böyle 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 böyle, böyle yapalım. Evet, karbonatın içine girdi. Tamam. Bunu bırakalım.
Hı? Çok heyecanlandım.
Şimdi bunun içine sirke koyalım birazcık.
Hı? <laughs> Baba elini, baba elinin içine mi koydun? Evet. Baba bir sürü koydun ama.
Evet. Dur bakalım. Sallayalım bunu.
Ben bıraktım değil mi? Tutayım mı? Hı? Evet, içine doldu.
Daha dolmadı. Az kaldı, dolacak.
Bu da yine çok komik. Çok komik değil mi? Ama bunu kıracaksın.
Tamam. Buna da doldu. Şimdi sıra yeşil balonda.
Tamam.
Kaldır bakalım.
Baba elin içine mi koyacağım parmağını? Baba ne yapacağım?
Sen böyle tut bence. Böyle ters çevir. Böyle daha rahat yaparız.
Annem öyle demedi.
Tamam. Tut şimdi.
Bakayım. Bu
Buradan tutacaksın. Hı.
çok zor. Baba bitmedi sandım. Bitti sandım.
Tamam.
Başka yapacağız mı?
Şimdi sallayalım bunu bunun içine, dur. Sen vur. Böyle böyle. Heh. Aferin. Dur. Şimdi şuradakileri alalım. Tamam. Şimdi huni ile işimiz bitti.
Hayır. Hadi sirke dolduralım.
Yeter. Şimdi bunu doldurduk. Bunu buraya koyalım.
Şimdi, şimdi ne yapacağız? Yine sirke yağ.
Sen huniyi tutar mısın bana?
Tutarım.
Baba bir şey mi koyacaktık?
Evet. Şimdi bunu buraya koyalım.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi, şimdi şeker ne yapacağız baba?
Evet. Şimdi tekrar sirke dolduruyoruz buna da.
Beraber. Tutayım mı?
Tut.
Neden mi?
Tamam. Sirkeyle işimiz bitti.
Tamam.
Sirkeyi kaldıralım.
Tamam.
İndirelim. Huniyle de işimiz bitti.
Şeker gelmeyecek.
Hazır mısın Yüsra?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. bir, iki, üç deyince
Bir. Bir.
balonu bunu kaldır. Hadi. bir, iki, üç deyince bunu kaldıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi beraber. bir.
Bir.
Buradan buradan. iki, üç. Kaldır, kaldır, kaldır. <laughs> Evet, oluyor mu?
Nasıl oldu bu?
Evet. Bak, bak nasıl şişiyor gördün mü?
Nasıl şişiyor? Sirke koyduğumuzda gidiyor balonlar.
Evet bak.
Baba içine giderse ne olacak?
Şunlar. Evet, şişti mi? Biraz daha şişecek mi acaba? Şöyle bastıralım. Bu kadar şişiyor. Tamam, bunu, ba- bunu bağlayalım, tamam mı?
Tamam. Nasıl çıkartacağız bunu? Baş.
Ya da böyle dursun mu yoksa? Bu böyle dursun. Otur.
Şişsin biraz daha. Nasıl kokuyor?
Şimdi diğer iki tanesini aynı anda yapacağız, tamam mı? Birini sen yapacaksın, birini ben.
Nasıl kokuyor ya? Tamam.
Ama dur dur sen yapma.
Allah.
Ben şimdi ben sana bağlayacağım, sen kaldıracaksın, tamam mı kızım?
Ben bak ben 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 bağlamaya da biliyorum.
Biliyorsun tabii. Ama bekle, şimdi hep aynı anda kaldıracağız, tamam mı kızım?
Ay ay. Bir, iki.
Hayır. iki, üç. Haydi. Kaldır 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 kaldır. Hadi kaldır. Hadi.
Bak. Şişiyor.
Evet. Buradan tutan hava kaçırmasın.
Patlayacak ama patlayacak.
Patlamaz patlamaz. Bak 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 bak.
İki balon bi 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 bi. Davul gibi.
Davul gibi oldu değil mi? Harika oldu bence. Sallayalım, içinde biraz daha var. Belki biraz daha şişer.
Baba. Bu biraz daha şişti. Baba sabaha kadar içinde deneyimiz buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bana.